Düştüler. Volkan ve Sevgi düştü.
Almeda kendine gel ya. Ne yapıyorsun ya? Almeda oynama abi. Oynama. Çıkma oyuna.
O kadar anlamsız bir yerden attın ki.
Benim görüşüm çok rahat. Anlamsız yer değil yani.
Gördüğümüzü söylüyoruz yani. İyi, onu da söylemeyelim artık ya.
İkisi de süratle geliyor. Ödül kimin olacak? Batuhan, Hikmet sıkıştılar. İkisi de kendi yönleri.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'ın yeni bölümün fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Ve arkadaşlar yeni bölümde fırtınalar, fırtınalar dönerken ve ödül oyunu ortalıkta dönerken arkadaşlar sizce kim bu ödül oyunu kazanacak sorusuna sorduğumuzda tabii ki cevapsız kalabilir de lakin arkadaşlar şöyle görüyoruz ki Batuhan ve Sedat'ın birbirine karşı bir çatışmaya girdiğini görüyoruz ve Batuhan Sedat'ı iteklediğini gördük arkadaşlar. Yani bu kırmızı takımda bilmiyorum alevlenmeler çok oluyor. Hepsi birbirine giriyor. Bir türlü yani bir olamadı bu takım arkadaşlar. Bu nedenle de hep de kaybetmeye mahkum. Bir olmayan bir takım her zaman kaybeder. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.